yirmi iki Eylül pazar akşamı itibarıyla Bitcoin altmış iki bin sekiz yüz dolar civarında işlem görüyor. Yine sakin, sessiz ve hareketsiz bir hafta sonunu geride bırakmak üzereyiz. Fiyat açısından tabii ki. Haftanın en önemli olaylarından bir tanesinin aslında dün gerçekleştiğini görüyoruz. Dünyanın en zengin, en önemli iş adamlarından biri olan Elon Musk ile El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele Teksas'ta Tesla'nın fabrikasında bir araya geldiler. İkiliden çok detaylı bir açıklama gelmedi. Bunu söyleyelim. Çok kısa ve e, ne konuşulduğunun pek de anlaşılamadığı bazı görüntüler paylaşıldı bir araya geldiklerine dair ama yapay zeka ve teknolojik gelişmeler hakkında konuştuklarını dile getirdiler ve bir kez daha buluşma e, sözü verdiler birbirlerine. Şimdi tabii ki Elon Musk da Nayib Bukele de kripto para dünyası için, hatta Bitcoin dünyası için çok önemli kişiler. Nedir bu önemleri? Onlardan bahsedelim kısaca. Şimdi Elon Musk'ı zaten hepimiz tanıyoruz. Yani Tesla, SpaceX, X, o e, Twitter olarak bildiğimiz sosyal medya platformu X'in hem sahibi hem C E O'su e, ve gerçekten dünyanın en zengin iş adamı, e, insanı hatta zannediyorum. Arada bir ikinci sıraya düşüyor ama en zengin insanı. Şimdi iki bin yirmi bir boğa sezonunu da başlatan en önemli unsurlardan da bir tanesiydi Elon Musk. Yani attığı Bitcoin ve Dogecoin tweetleriyle bu anlamda en son, yani ciddi uyarılar da aldı ama fiyatın artmasına çok ciddi şekilde katkı vermişti ki şu anda zaten kendisinin de kişisel olarak Bitcoin'i ve Dogecoin'i bulunuyor. Tesla şirketinin rezervlerinde, SpaceX şirketinin rezervlerinde Bitcoin'de bulunuyor. Yani önümüzdeki dönemlerde X'te de ödemelerin kripto paralarla yapılması beklentiler dahilinde. Yani kripto paralara hiçbir şekilde uzak olmayan, hatta zaman zaman özellikle Bitcoin'i ve Dogecoin'i öven bir isim Elon Musk, bunu belirtelim. Zaten siz bunları biliyorsunuz. El Salvador ise Latin Amerika'nın, Orta Amerika'nın çok küçük bir ülkesi ve onun kırklı yaşlarında olan bir devlet başkanı Nayib Bukele. Tabii üç sene önce özellikle Bitcoin'i ülkenin resmi parası yapmasıyla çok büyük ses getirdiler. Yani ülkenin resmi parası Amerikan dolarıydı. Hala zaten bir tanesi Amerikan doları ama Bitcoin'i de ikinci bir resmi para olarak ilan ettiler. Ve bu anlamda dünyada da ciddi şekilde reklam yaptılar. El Salvador tabii çok küçük bir ülke ama ekonomik krizle boğuşan, halkının ciddi fakirlik yaşadığı bir ülke. Bunu da söyleyelim. Ama turizm arttı, ülkenin gelirleri Bitcoin'le artmaya başladı, borçlarını ödemeye başladılar ve en sonunda da dışarıdan borç almayacak hale gelme e, anlamında önemli adımlar attılar. Bu anlamda El Salvador gittikçe dünyada daha da tanınan bir ülke olmaya başladı. Ben de iki bin yirmi birde gitme fırsatı bulmuştum. Hala orada Bitcoin'i resmi para yapmalarına rağmen Bitcoin'den haberi olmayan insanlar vardı. Dünyaya biraz kapalı bir halk. Onu da söyleyelim. Yani İnternet kullanımı çok az. Ülkenin ana dili, resmi dili İspanyolca ama onun dışında kimse hiçbir dili konuşmuyor. Yani İngilizce sıfıra yakın. Onu net olarak söyleyebilirim. Tamamen İspanyolca, tamamen İspanyol dünyası adına bir e, vizyonları var. Yani dünyada İspanya, Güney Amerika, Latin Amerika, yani Orta Amerika yukarıda, Amerika bildiğimiz Amerika Birleşik Devletleri ve hiç kimse yok onlar için dünyada başka. Gerçekten bu anlamda çok geri kalmışlar ama yavaş yavaş bu anlamda da gelişiyorlar. Tabii ki Bitcoin şehri var El Salvador'da. Yani Bitcoin şehri Nayib Bukele'nin en büyük projelerinden bir tanesi. Onun da inşasına zaten başlanmıştı ve volkan tahvilleri, Bitcoin'e dayalı borç tahvilleri, onlar da e, biliyorsunuz neden volkan tahvilleri? Çünkü El Salvador'da bir e, sürekli yani yeraltı kaynakları çok zengin, yanardağlar var her tarafta ve volkan tahvilleri de e, bu anlamda ismini oradan volkanik coğrafyadan aldı ve tabii ki şunu da belirtelim ki volkanik enerjiden elde edilen, daha doğrusu volkanik enerjiyle Bitcoin madenciliği de yapılıyor ülkede çok sınırlı şekilde. Bu arada El Salvador her gün bir Bitcoin alıyor. Yani ülke rezervlerine her gün bir adet Bitcoin ekleniyor. Bunu da söyleyelim. Zannediyorum üç yüz üç yüz elli milyon dolar civarında ülkenin Bitcoin'i var. Bunu da söyleyelim. Şimdi tabii ki bu görüşme çok önemli. Yapay zeka ve teknolojik gelişmelerden bahsettiklerini söylüyorlar. Bitcoin'den hiç bahsetmediler. Zaten dediğim gibi çok kısa bir açıklama, detay verilmeyen bir açıklama yapıldı. Kısa kısa görüntüler paylaşıldı ama Bitcoin bu ikilinin, yani aslında gelmek istediğim nokta o. Bu ikilinin Bitcoin konuşmaması imkansız. Yani belli bir sessizlik var. Bilerek ortaya konulmuş bir sessizlik var. Hatta şöyle bir örnek de vereyim. Elon Musk zaten iki bin yirmi birde diyorum ya, boğa sezonunu başlatan isimlerden bir tanesiydi. Sonra bir anda sustu. Yani Tesla'nın Bitcoin'le satışlarını geri çekti. Bitcoin ödemesiyle ilgili bir uyarı gitti Elon Musk'a. Tamam, sen bu Bitcoin'i seviyorsun ama fazla bundan bahsetme dediler. Eminim buna çünkü kesildi her şey. Ee, hiçbir şekilde tweet atmıyor Bitcoin'le ilgili. Arada bir Dogecoin çok iyi falan diyordu. Onları da tamamen bırakmış durumda. Bir uyarı gitmiş Amerikan devletinden kendisine. O da tamam dedi, başını öne eğdi, devam ediyor. Ama Nayib Bukele de mesela bu konuda sessiz kaldı. Sadece Elon Musk'la buluşmasında değil. Mesela geçtiğimiz aylarda Amerikalı ünlü bir gazeteci var, Tucker Carlson diye. Bu kişiye dört saatlik bir röportaj verdi. Ve Tucker Carlson da Donald Trump'a yakın olan gazetecilerden biri. Donald Trump'ın Bitcoin ile ilgili söyledikleri zaten biliniyor. Bitcoin'e, kripto paralara verdiği destek zaten biliniyor. E, yani Bitcoin'e destek veren bir başkan adayına, Amerika'nın başkan adayına yakın olan bir gazeteci ülkesini Bitcoin ülkesi yapan bir devlet başkanıyla röportaj yapıyor. dört saatlik röportajda da hiçbir şekilde Bitcoin kelimesi geçmiyor. Bu bilerek yapılan bir sessizlik. Yani bu bilerek. Biz bundan bahsetmeyelim, biraz daha bekleyelim demişler. Çok net. Ben bunun arkasından ciddi bir gürültünün bir zaman geleceğini de düşünüyorum açıkçası. Hani herkes soruyor ne zaman rally gelecek, ne zaman rally gelecek. Bu iş yani sabır işi açıkçası. Öyle rally'nin ne zaman geleceğini kimse bilemez. Dolayısıyla hani bu şekilde çok fazla her güne bugün rally geldi mi, bugün rally geldi mi diye uyanmak çok doğru değil. Evet, ben de düşünüyorum keşke gelse o rally diye tabii ki ama e, sonuçta o işler o kadar kolay değil. Ama bakın bu insanlar Bitcoin'in etrafında yavaş yavaş konumlanmaya başlıyorlar. Belki de bu buluşma e, Tesla'nın e, El Salvador'a yapacağı bir yatırımın buluşmasıydı. Yatırımın belki de ön görüşmesiydi. Tesla olabilir, SpaceX olabilir. Onun dışında işte Elon Musk'ın o uydu internet e, projesiyle ilgili bir durum olabilir. Oradan Bitcoin bağlantılı, yine Tesla ile ilgili Bitcoin bağlantısı kurulabilir. Bunların hepsi olabilir. E, dolayısıyla çok önemli olduğunu düşünüyorum. Buradaki sessizlik de benim moralimi düzeltmiyor. Tam tersi moralimi, pardon moralimi bozmuyor. Tam tersi düzeltiyor. Neden dersiniz? Çünkü sessizlik bilerek yapılan bir şeydir. Arkadaşlar bu dünyada herkes her şeyi biliyor. Herkesin her şeyden haberi var. Dolayısıyla hani sessizlik de bilerektir. Konuşma nasıl bilerekse, hadi konuşuyorsun orada ağzından bir şey kaçabilir. Ben böyle demek istememiştim dersin bir konuşma esnasında ama sessizlik bilerektir. Dolayısıyla bu anlamda ben e, beklediklerini ve bilerek sessiz kaldıklarını, bir politika uyguladıklarını düşünüyorum. Bu da güzel bir şey. Demek ki Bitcoin'den bahsetmek için bu insanlar bu işin zamanını bekliyorlar. Bu da güzel bir şey. Bakalım arkasından ne çıkacak ama olumlu gelişmeler dikkat ederseniz yavaş yavaş artmaya başladı. Yavaş yavaş o temeli bazı şeylerin atılmaya başlanıyor. Bakın altcoin alabilirsiniz. Diğer kripto paraları alabilirsiniz ama Bitcoin'i küçümsemeyin. Özellikle bakın tekrar söylüyorum. Bitcoin'i küçümsemeyin. Bitcoin bu anlamda El Salvador'un bile çehresini değiştirdi üç sene içinde. Tamam, küçük bir ülke tabii ki, Türkiye gibi değil. Yani büyük balığın borçları da dertleri de büyük olur. Biz öyle bir ülkeyiz. El Salvador'un tabii ki bizim yanımızda yani esamesi okunmaz ama sonuçta çehresini değiştirdi El Salvador'un. Sadece tek başına Bitcoin. Dolayısıyla bunu küçümsemeyin. Bence e, evet altcoin'leri anlamak gelecek adına böyle en az beş sene tutacağınız şekilde, en az o da. Yani beş sene değil, en az beş sene tutacağınız şekilde Bitcoin almanızı tavsiye ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle.